Merhaba arkadaşlar. Uyuşturucu madde bilgileri dersindeyiz. Birinci dersimiz. Uyuşturucu maddeler ekranda da görüldüğü gibi. Tanımı. Uyuşturucu madde tanımı genel anlamda belirli dozlarla alındığı zaman kullanıcının merkezi sinir sistemi üzerine psikolojik ve fiziksel etki ederek akli, fiziki ve psikolojik dengesini bozan, alışkanlık ve bağımlılık yapabilen, kanunların kullanılmasını, bulundurulmasını ve satışını yasakladığı doğal, yarı sentetik veya sentetik maddelerin tamamıdır. Morfin, bazmorfin, psikotrop maddeler, narkotik maddeler, tümü, uyuşturucu maddelerin tümü dünya literatüründe narkotik veya psikotrop maddeler olarak isimlendiriliyor. Bizim ülkemizde, Türkiye'de ise uyuşturucu madde olarak adlandırılıyor. Bir maddenin uyuşturucu olması için gerekli kriterler var arkadaşlar. Öncelikle uluslararası anlaşmalara bağlı olan listelerde böyle bir maddenin yer alması ya da hükümetlerce tayin ve ilan edilmiş olması. Bu maddenin toksin etkisinin olması, keyif verici etkisinin bulunması, gittikçe artan miktarlarda kullanılması şeklinde eğilim göstermesi, kullanılması halinde fiziksel veya psikolojik ya da her ikisi bir arada olacak şekilde bağımlılık yapması, kesilmesi halinde yoksunluk belirtilerinin ortaya çıkması gerekmekte. Uyuşturucu maddelerin insan vücudundaki etkilerine göre sınıflandırılması, öncelikle bir, merkezi sinir sistemini yavaşlatanlar, depresanlar diyoruz biz bunlara. Tabii narkotik ve psikotrop maddeler, afyon, morfin, eroin, kodein, sentetik narkotik ve psikotrop maddeler, barbituratlar, trankilizanlar, sedatifler. 2. Merkezi sinir sistemini uyaranlar var. Tabii narkotik ve psikotrop maddeler, sentetik narkotik ve psikotrop maddeler. Tabii doğal olanlar koko yaprağı, kokain, krak. Sentetik olanlar da amfetaminler. 3. Hayal gösterenler. Tabii narkotik ve psikotrop maddeler, sentetik narkotik ve psikotrop maddeler. LSD sentetik olanlara örnek. Tabii olanlar da esrar, likit esrar, meskalin gibi. Ve uçucular var. Tutkal, gaz yağı, kerosen ve tiner olup etken maddeleri toluene, benzol, aseton, kloroform, etileter, çeşitli alkoller ve asetik tuzlardır.
Haşhaş. Haşhaş bitkisi binlerce yıldan beri ekimi yapılan bir bitki olduğundan birçok çeşidi varyetesi bulunmaktadır. Bu çeşitlerden özellikle beyaz, mor, koyu mor, kırmızı, mor çiçekleri olanlarında kültür yapılmaktadır. Haşhaş bitkisinin tohumları yiyecek olarak kullanılabildiği gibi asıl yağ elde edilmesinde de kullanılır. Tohumlarında uyuşturucu madde esas etken madde miktarı yok denecek kadar azdır. Gördüğünüz gibi bu kesilip kurutulduktan sonra sütü alınıyor ve bu şekilde üretiliyor uyuşturucu maddeler. Ve morfin. Afyon içerisinde en fazla alkaloid miktarı morfinde bulunmaktadır. Morfin şiddetli ağrıların giderilmesinde, hastanın ameliyata hazırlanmasında, anestezi sağlasında, kanser gibi öldürücü hastalıkların son demlerinde o dayanılmaz ağrıları durdurmak için kullanılır. Yani insanlık tarihi var olduğundan beri morfin insanlarda tedavi amaçlı da ağrı kesici olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Morfinin rengi krem renkten koyu kahverengiye kadar görünümlü olabilmektedir. Morfinin örnekleri karabibere benziyor, koyu kahverengi ve eroin. Eroinin rengi kullanılan morfinin saflığına, elde ediliş yöntemine, kullanılan kimyasal maddelerin kalitesine bağlı olarak açık kremden koyu kahverengine kadar değişiklik göstermektedir. Eroin üretimi genel olarak baz morfin, karışım, soğuk suyla yıkama ve damıtma, özellikle merdiven altı üretimlerde de var ve gerçeğinden ayırt edilemeyecek kadar eşdeğer olduğu söyleniliyor. Maalesef bizim ülkemizde alkolde de öyle sahte merdiven altı üretimler yapılıyor, satışı da var ve sonuç ölümle bitiyor. Eroin kullanma yöntemleri ve belirtileri. Eroin vücuda ağız yoluyla ısıtarak, burundan mukoza yoluyla, sigara ile birlikte içilerek ve damardan enjeksiyon yoluyla alınmaktadır. Solunum, görme ve bağırsak faaliyetlerini azaltır. Bağımlı kişilerde solunum güçlükleri, kabızlık görülür. Yoksunluk belirtileri olarak göz bebeklerinin küçülmesi, gözlerde akıntılar, iştahsızlık, terleme ve titremeler, bulantı, kramplar, burun akması, huzursuzluk ve ishal gibi sendromlar görülür.
Eroinin çeşitleri var. Meksika eroini, Meksika ve Güneydoğu Asya eroini, siyah Meksika eroini, Güneydoğu Asya eroini. Eroin çeşitleri vücutta taşınan eroinler kapsül şeklinde, preslenmiş eroinler ve paketlenmiş eroinlere örnekler bunlar. Ve kokain. Kokain menşei Güney Amerika'dır. Kokain, koka ağacının yapraklarından çeşitli kimyasal maddeler kullanılarak elde edilir. Koka ağacının yaprakları acı ve buruşturucu bir lezzettedir. Kokain kirli beyaz renkli kristale, toz halde kokusuz ve acı lezzetlidir. Genelde 1 kilogram kokain elde etmek için 115 kilogram kurutulmuş yaprak, koka ağacı yaprağı kullanılır. Kokain kullanma belirtileri, bu maddeyi burunlarına çeken kokain müptelalarının ekseri etrafında parça parça damarlar ve hafif bir leke olan kırmızı bir burunları vardır. Bu deri altında çekenlerde ise eroin kullananlarınkine benzer iğne izleri bulunabilir. Kokainin devamlı olarak kullanılması aşırı yüz sararması, baş dönmesi, kusma ve fazla heyecanlılıkla beraber ani kilo kaybına ve vücutta halsizliğe yol açar. Bu hali durgunluk takip eder. Aşırı dozlarda kalp atışı ve solunum durur, ölüm meydana gelir. Bu da kokain bitkisinin ilk hali ve daha sonradan üretime geçme aşaması.